Merhaba arkadaşlar. DEJAVU kanalına hoş geldiniz. Canlı yayın maçlarıyla ilgili sizlere yardımcı olacağım. Kaç kişi burada olur bilmiyorum ama bugün pazar, müsaitliğim de olduğu için sizinle canlı yayında bir araya geleyim dedim. Analizini yapmamı istediğiniz maçlar varsa burada olur bilmiyorum ama bugün pazar, müsait. Analizini yapmamı istediğiniz maçlar varsa bana söyleyebilirsiniz. Yani mesaj atabilirsiniz canlı sohbette. Bayern Münih arkadaşlar, Bayern Münih maçı ilk yarı yani en az 2 tane gol atacağını, maç boyunca da en az 4 tane gol atacağını tahmin ediyorum. Şimdi şuradan herkesin görebileceği maç golüyle açalım. Oradan da takip edelim. Canlı sonuçlar. Oo, evet. 3'ü bile atmış.
Yaşadığımız terör saldırıları.
Arkadaşlar bakın, en az 4 tane gol atması lazımdı. Şu an 3 tane atmış. Bilginiz olsun. Şimdi size devam eden oynanan maçlarla alakalı mesela şu Finlandiya maçını yorumlayayım. Bilmiyorum canlı yayın takip eden kaç kişi var şu anda. 3 kişi şu anda ama inşallah çoğalır. Şimdi bana mesaj da yazabilirsiniz. Şu maçı analiz et diyebilirsiniz. İsterseniz ben Finlandiya maçını sizin için bir analiz yapayım. Ne kadar başarılı olacağız bakalım. Finlandiya maçı. Görüyorsunuz oranı 1.75, 3.19, 3'müş. Benim özel Excel'im var arkadaşlar. 2019 yılından şu günümüze kadar olan tüm iddaa oranları, kodları, maç kodları vesaire hepsini çektiğim özel bir Excel'im var. Devamlı da günlük bunu bilgisayarıma bir özel yazılım yazdım. Çekiyorum. Güncel tutuyorum. Analizlerimi de buradan yapıyorum. Şimdi Finlandiya maçını analiz yapacağım. Benim merak ettiğim şu anda bu maçın olası sonucunu sizinle paylaşacağım. Ne yapıyorum? Önce bir Maçın. Evet. 1-0 iken örnek veriyorum. Handikap değerlerinden bir şey çıkacak mı? Ona bakacağım arkadaşlar. 2-0, 1-0'da 1-0 artı. Evet. Şimdi 2.5 üstüne bakalım. İlk yarı Ukrayna'nın bir golü gözüküyor. Bakalım. 2.5 üstü 1.50 1.51 ise şuradan bakacağız. Burada bütün değerler var arkadaşlar. Ama ilk yarı ben maç geneli 2.5'una bakacağım. Maç sonucu 600 2.5 üst. 1.50 olan var mı? 1.51 olan yok. En yakın şu var. Olmamış. Şu olmuş. Evet. Şöyle bir şey söyleyeyim. 3.5'una bakayım. 2.43'e 1.24. Evet. Ukrayna'nın ilk yarı golüne rahatlıkla, gönül rahatlığıyla girebilirsiniz. Bakalım. Ukrayna'nın ilk yarı gol atarı 2.29'muş. Bakalım arkadaşlar. Ukrayna birinci yarı deplasman 0.5 üst. Birinci yarı sonucu. Şu anda birinci yarı sonucu 2.27 arkadaşlar. Kaçırmayın. Alın. Büyük ihtimal maç 2-1 gibi bir skorla bitecek. Onu gözlemledik. Karşı gol var da %90 gelecek. Bakın burada 5 tane maç var. 1, 2, 3, 4, 5 maçın 4'ü gelmiş. İlk yarıda bütün deplasmanlar gol atmış arkadaşlar. Ukrayna ilk yarı kesinlikle bir tane gol atacak ve 2.29 şu anda oranı. Kaçırmayın derim. Şimdi Ukrayna'yı verdik. Başka maç verelim. Bunu takip edersiniz. Atıyor mu atmıyor mu? Abiniz doğru mu söylüyor yanlış mı söylüyor? Şuradan tekrar filtremi temizleyeyim. Kime bakalım? İngiltere'ye bakalım. İngiltere.
Şimdi Ülkemde 189. Yani evet, İngiltere'de ilk yarı arkadaşlar %90 gol atacak. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. İlk yarısı 1 bu maçın. Şu anki canlı oranına bakalım. Canlı oranında bu Finlandiya'ydı. Bu İngiltere ilk yarı kesin bir tane gol gözüküyor. Ve maç birden bir bitecek kesin. İlk yarı bir tane golü var. Hiç kaçırmayın. Canlıda şu anki oran neymiş onu söyleyeyim. Telefonda da bakıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, 1.94'müş arkadaşlar. 1.94. Şöyle bunu gruba da atayım, resmini çekeyim. Oynamak isteyenler de gönül rahatlığıyla oynayabilir. %99 gelecektir yani. Gelmeme şansı gibi bir şey yok. İlk yarı 0.5 üst. Evet. DEJAVU iddaa paylaşalım. Yani bahis efesi algoritma. Kardeşim sen de haklısın. Maç kodu da var. Alternatif baya bir şey var bu işin içinde biliyorsun. Çözen çözene herkes bir şey söylüyor ama herkesin kendine göre bir analiz sistemi var. Seninki de doğrudur. Başka yapan arkadaşlarınki de doğrudur. Seninki de güzel. Ben seni takip ettim, izledim hatta. Ama dediğim gibi çok çeşitli analiz yöntemleri var. Şimdi devam edeyim.
Ukrayna bakalım ilk yarı bir tane atacak mı? Göreceğiz. İngiltere, Slovenya'da İngiltere'ye bir tane maç verdik. Onu da göreceğiz. Evet, Ukrayna'nın iki golü var maç boyu. Haklısın ama ben ilk yarı bir tane atacağından eminim. Sana bir iletişim için şey attım hatta bahis efesi. Bizim gruba gel dedim ama sen görmedin herhalde yorumlarda. Sen görmediğin için. Evet. Kardeşim, İngiltere, Slovenya 2.5 üst olur mu bilmiyorum ama ilk yarı bir tane gol atacağından eminim. E, bir de bakalım. Evet, ilk yarı bir tane, yani bir tane golü kesin gözüküyor. Şurada gördüğün gibi iki maç alt bitmiş, iki maçta üst bitmiş. Sana kesin söyleyebileceğimiz ilk yarı atacak yani. Başka bir şey söyleyemem. Dakika 30 zaten orada. Ukrayna'nın golü geldi. Ukrayna'nın golü geldi. Şimdi İngiltere atar büyük ihtimalle. Ben aslında diğer maçları yorumlayacağım. Yani nedir? Şu Mirandes maçını yorumlayalım diyorum. Çünkü herkes buna yüklenmiştir. Bakın oranları 1.80, 2.65, 3.76. Gerçek dejavu benim, evet. Kanki Özen. Bizim hatta şuraya bir tane şey atayım ya. Gelmek isteyen olursa grubun davet bağlantısını atayım. Kopyala. Zaten belli bir şeyden sonra yani çok karışmasın ortalık. Çok kişi gelsin istemiyorum. Sadece bu işte ciddi gelmek isteyen oradan da gelip kanalımıza destek verebilir. Özelden de mesaj yazabilirsiniz.
Şimdi bu elimizdeki Excel ne işe yarıyor biliyor musunuz? Yani bizi hatadan koruyor. Şimdi bakın şöyle bir şey göstereceğim. Burada tüm maçların tüm oranları, kodları, bakın şuradan başlayayım. Ben şey olmasın diye şunları da kapattım. Hani şunun ikinci yarının vesaire hepsinin şurada maç kodu var. Şöyle göstereyim. Yani ne ararsanız var bakın. Hepsinin kodu var. Tekrar gizleyelim. Fazla kalabalık bizi şey yapar. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu Excel'de bakın her şey var. Maç sonucu 600, 2.5 üst, 3.5, 4.5, ilk yarı 1.5, 2.5, maç sonucu evin atacağı gol bahisleri, ondan sonra tek çift, toplam gol, ilk yarı karşı gol var, gol var. E, ilk golü kim atar, son golü kim atar, en çok gol hangi yarıda ve bu 2019 yılı şurada görüyor musunuz? 2019 yılından şöyle aşağı doğru çekeyim. 2025 yılına kadar şurada tarihlere daha girmedim. Şöyle bakın. 2025 yıllarında ayrıca şey yaptım zaten, yedekledim. Hepsi var. Ve kullanışlı. Çok güzel. Harika neticeler veriyor. İlk yarı maç sonucu yani maç skorlarının dahi arkadaşlar kodu da var. Oranları da var. Ay, yıl, tarih ve oynanma saatlerine varasıya kadar her şeyi mevcut. Bütün analizlerimi ben size verirken bu Excel'i kullanıyorum. Bir de işte kodlarla ilgili e, kodlardan yardım alıyorum. Öyle diyeyim. Şeye bakalım ya, maçlar ne oldu? İngiltere'de atmamış. Evet. Ben şimdi sizler için o Mirandes maçını falan analiz edeyim rahatça. Çünkü hem konuşup hem şey yapamıyorum. Ee, sonuçlardan sonra tekrar bir canlı yayın yapıp beklentilerimi söyleyeyim. Siz de ona göre kuponlarınızı oluşturursunuz. Şimdi teşekkür ediyorum. Bir beğeni, bir yorum yaparsanız da memnun olurum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.